Harbiye Atölyesi'ne geri gelen o kovanın üzerinde not var. Not. Hisarlı Seyfi Çavuş, 4. Alay 2. Tabur 8. Batarya, 26 Rebiül Ahir 1339 İnönü yazıyor. Muhtemelen böyle çivi benzeri bir metal çubuğu kalem gibi kullanarak adını, memleketini, birliğini, düşmana fırlattığı yeri ve zamanı kovanın üstüne yazmıştır. Tarihe not düşmüştür. İmalat Harbiye ustaları Seyfi Çavuş'un adeta böyle mektup misali geri gönderdiği kovanı tamir ettiler. Yeniden doldurdular. Bakalım yine adıyla sanıyla geri gelecek mi diye düşünerek üzerine bir bez parçasıyla metal bir çubuk bağladılar yazsın diye. Mektup misali cepheye gönderdiler. İkinci İnönü Savaşı başladı. Abi kovan geri geldi. Bu defa üzerinde Aksekili Ethem Çavuş yazıyor. Aksekili Ethem Çavuş. 8. Alay 3. Tabur 1. Batarya. 20 Recep 1339 İnönü yazıyor. İmalat Harbiye Atölyesi'nde adeta bayram havası esti.